Evet, hepinize <laughs> merhaba. Böyle video ne alaka diyor olabilirsiniz. Ya video isminde bütün, bütün hep spoiler veriyor. Ben hiç sevmiyorum ya video isimlerini. Neyse. Gördüğünüz üzere kanalımızın ilk ayını geride bıraktık. Birazcık konuşmak istedim bu konu hakkında sizle. Açıkçası beklediğimden çok, yani uzun süredir YouTube işlerinde olan birisi olarak açıkçası birkaç ay en azından görüntülenme yok, görüntülenme yok, görüntülenme yok şeklinde şeylerle karşılaşmayı bekliyordum. Çünkü ilk YouTube kanalını açan herkes böyle olur genellikle. Ama şaşırtıcı bir şekilde gerçekten bir aydan kısa bir süre içerisinde yüz dokuz abone olduk. yüz onduk aslında da birisi çıktı. Niye çıkıyorsun kardeşim? Yok yok, teşekkür ederim çıktığın için. Yani beni yalandan seveceğine gerçekten sevmiyorsan çık. Daha güzel bir şey bu ve bin dokuz yüz seksen altı izlenme, ben ona iki bin dedim. Hadi bunu da attım, iki bin oldu. Yani kanalımız bir aydan kısa süre içerisinde yüz aboneye geçti ve iki bin izlenmeye geçti ve bu müthiş bir şey bence. Ve üç yüz küsür de like'ı var. Hani her beş kişiden birisi like'lıyor desek, hani diğer YouTuber'lara oranlarsanız eğer bu müthiş bir şey. Çünkü bulunduğumuz konuma göre daha çok küçük bir kanalız ve demek ki samimiyetimi size geçtiğine inanıyorum. Beni sevdiğinizi görüyorum. Hani bana şimdiden bu seviyede bile benim videolarımı hikayesinde paylaşanlar, bana özelden mesaj atanlar, hani yüz abone olduysa gerçekten otuz küsür Instagram'a geldi. Yani demek ki samimiyetim gerçekten sizlere geçmiş. Ne mutlu bana, çok mutluyum bu konuda. Açıkçası ya buraya geldiğimde hesapladığım her şey aşağı yukarı oldu. Yani bütün kurduğum planlar çok kısa bir sürede suya düştü. Hayatımın, hayat daha kötü günler göstermesin tabii ki ama hayatımın en kötü günlerini geçirdim. Ocağın ikinci yarısında özellikle. Uzun süredir izlediğiniz hiç videoların hiçbirisi Ocak, ocağın ilk başlarında çekildi. Ocakta neredeyse hiç video çekmedim başka. O yüzden haftada iki olan video sıklığını bire düşürmek zorunda kaldım. Çünkü stokta bir şey kalmadı. Hiç beklemediğim şeyler de oldu ve açıkçası hayatımın en kötü günleri geçti. Daha kötülerini göstermesin hayat, tekrardan söylüyorum. Ama yine de bir şekilde toparladım sayılır. Henüz tam toparlayamasam toparladım sayılır. Bugünleri çok anlatmayacağım şimdi. İleride gülüp anlatırım hani atlattığımızda. Henüz tam atlatabilmiş değilim ama yine de buraya gelme sebebimi unutmadım. Hiçbir hayalimden hala vazgeçmiş değilim. Hiçbir hayalimden. Yani ne kuruyorsam kafamda hepsini, hepsi için mücadele etmeye devam ediyorum. Sadece bir ufak darbe yedik. Büyük bir darbe yedik. <laughs> Çok ufak da değildi ama olsun. Bütün hedeflerim yaklaşık bir ay kadar sarktı ama yine de video sıklığını hani belirlediğim gibi hani haftada en az bir video dedim ve bunu başardım. Hani kendimi de bu konuda tebrik ediyorum açıkçası. Bir şekilde onu başardım ama onun dışında yaptığım hiçbir hedefi hani açıkçası kilo vermeye çalışıyordum videolardan hatırladığınız kadarıyla, o biraz yandı. Onu ben normalde hani iki haftada bir cheat yapmanız gerekiyor şey olarak. E, vücudunuzun metabolizmasını kandırmak için. Çünkü siz uzun süre diyet yaparsanız vücut ona göre entegre ediyor ve ona göre kalori yakmaya başlıyor. Daha düşük yakmaya başlıyor. Siz arada cheat meal, cheat day yapmanız gerekiyor ki vücut ne oluyor lan desin ve çok yakmaya devam etsin. Ben bunu garanti olsun diye her gün yapıyorum. Her gün cheat yapıyorum arkadaşlar kilo vermek için. Yoksa hani yok yani şaşmadık yolumuzdan. <laughs> Yani demek istediğim zor zamanlar geçiyor benim için. Ama yine de ayaktayız. Yani bir şekilde ayaktayım ve hani yanımda olanları da gördüm, olmayanları da gördüm. Olmaların olmasını çok beklediğim kişiler olmadı yanımda. Her şeyi siyahla beyazı fazlasıyla ayırt edebildiğim bir süreçten geçiyorum açıkçası. Ve yine de bu hayalini kurduğum, başladığım YouTube'u bırakmadığım için çok mutluyum ve iyi ki varsınız diyorum kesinlikle. Çünkü gerçekten dediğim gibi etimizle budumuzla daha çok ufak bir kanalız ama demek ki benim samimiyetim sizlere geçiyor. Ben bu konuda çok mutluyum. Hani bu yola çıkarken hiçbir şekilde para kazanma şeyiyle çıkmadım zaten. Hani ileride tabii ki de para kazanmayı istiyorum ama biliyorsunuz ki zaten para sponsorluklardan kazanılıyor. Hani siz benim için para kazanma aracı <laughs> falan değilsiniz. Ben sizin için Ben sizinle samimiyet, hani ileride anlattığım gibi ikinci videomda ben ileride sizinle denk geliriz falan. Hani güzel bir, çok herkes kullanıyordu, boku çıkıyor ama benim dediğim harbiden inanın hani güzel bir aile ol- olabilelim diye çıktım ben bu yola ve şimdiden daha çok ufak bir kanalken bile gerçekten hani yüzdeye vurduğumuzda çok umursanıyorum sizin tarafınızdan. Çok teşekkür ederim bunun için. İlk dediğim gibi ilk ayı geride bıraktık. Bu iki bin izlenme ve yüz abone benim yaklaşık üçüncü dördüncü ay öngörülerimdeydi ama öngörülerimin çok önünde bir yıl oldu. Yıl mı? Yuh! Dur daha değil. Öyle dediğim gibi tekrardan kısa bir videosunu istedim. Hem video çaktırma. Cumartesi de yeni video gelecek bu arada. Yani tadım videosu yaptım. Tadım yaparken şuradaki damarım galiba kopardım. Yanımda olanlara da teşekkür ederim. Olmayanlara da teşekkür ederim. Hani rengini belli eden herkese. Çok racon kesiyorum. O kadar da değil lan, tamam. Vallahi seviyorum aslında da niye öyle yapıyorsunuz ki? Neyse, canınız sağ olsun. Tekrardan ilk ayımız kutlu olsun. Sevgilim falan birine <laughs> ilişki yaşıyormuş. İlk ayımız kutlu olsun. Bakalım daha ölene kadar devam. Çok iddialı. Sizi cidden çok seviyorum. Beni sevdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Gerçekten hissediyorum bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu kilo verme işlerinde birazcık rayına oturtacağız tabii ki. Hani artık oturtacağım, oturtacağım. Artık kiloyu vereceğim. Beslenmeme dikkat edeceğim. Hani ondan eminim ama ama bir şunları da yiyeyim ondan sonra tamam.